Güvenilir tedarikçi problemleri. Bunun yanında stok problemleri. Yani bu acıları ticaret yapan birisi olarak yaşadınız yani, değil mi?
Evet. Evet, çok defa. Çok defa yaşadık, çok defa yaşadık. Hatta en son bir firmayla anlaşmıştık. Takriben altı bin metrekare bir kapalı alanda büyük bir toptancı bulunduğumuz bölgede yaklaşık işte beş altı tane ile ürün tedariği sağlıyor. Biz de anlaştık. Belli başlı ürünlerine ciddi reklamlar verebileceğimizi, hatta asgari ücretin işte bir buçuk iki katına yakın bir planlama yapmıştık. Başladık da ve satışlar da hızlanmaya başladı. Bir outdoor ürünü, işte polar ceketler, botlar, av malzemeleri, çantalar, çeşitli ürün yelpazesi vardı. Bazı ürünlerimiz çok tuttu. Ard arda öyle siparişler alıyorduk ki tabii ufak ufak çatlak sesler gelmeye başladı. Müşteri kırk iki numara istiyor, kırk iki numara yok diyor tedarikçi. Ama ben nasıl yok diyebilirim? Bir oldu, iki oldu, onun bedeni yok, bunun varyantı yok. E bu defa bizim yaptığımız reklamlar boşa gitmeye başladı. Bu süreç devam ettiği zaman bizim anlaşmamız sona ermek durumunda kaldı. Bunu defalarca yaşadık.